Merhabalar dostlar. Bugün yeni bir videoda yine birlikteyiz sizlerle. Bugün size Echeveria ailesini tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım önce. Sonra tek tek isimlerini söyleyeceğim. Bende olan Echeveria türleri bunlar dostlarım. Tabi daha fazla alt türleri de var. Ama bende bunlar var. Başlayalım dostlar şunla. Echeveria sagitta bu güzellik. Bakar mısınız? Ne güzel renk almaya başladı. Şöyle yapacağım. Bakın bebeği de var. Çiçek açacak. Yaprakların uçları biyelenmiş. Çok güzel dolgun yapraklı. Mükemmel bir türdür arkadaşlar. Echeveria ailesinin çoğu türleri. Özellikle Sagitta çok sevilen bir sukulent türüdür dostlar. Geçelim Echeveria Fabiola. Bakar mısınız renklere? Sonbahar güzelliği harika. Şöyle yapayım. Ve bu güzel kızımızın adı da Echeveria Blue Breed. Mavi renkleri olan ve uçları kırmızı kırmızı ojeler sürmüş gibi mükemmel bir türdür. Aranjmanlarda çok güzel durur. Bakar mısınız şöyle? Bu güzelliğin ismi dostlarım Echeveria kinesis. Bu da çok güzel etli ve şöyle çilli çilli bir tür. Echeveria ailesi gül şeklindedir dostlarım. Çoğu çiçekleri. Bu da Echeveria, bakayım, Elegance Blue. Evet. Bakın çiçek açacak arkadaşlar. Şurada çiçeğimiz. Şöyle bir yakından göstereyim. Evet. Çok güzeldir. Şöyle sonbaharda harika renk alır. Her mevsim renkleri değişir bunların dostlar. Ve gelelim bu güzelliğe. Echeveria Perle. Mükemmel bir kat dizilimi olmuş. Çok güzel renklenen harika bir dolgun türdür. Perle'den sonra dostlar geçelim şu tüylü kızımıza. Setosa. Echeveria Setosa. Yanlış telaffuz etmiyorsam. Bu da çok güzel tüylü ve yaprakların uçları üşüdükçe şöyle kızaran çok mükemmel bir Echeveria türüdür dostlarım.
Gelelim bu Echeveria'ya. Bu kızımızı <laughs> az önce sulamıştım. Bakın, Echeveria multicolor. Şöyle bakalım. Ne de güzel renk almış ve bakın bir kol uzatmış dostlar. Yavru veriyor. Çok güzel. Yine çok kolay üreyen bir türdür arkadaşlar bu Echeveria'nın bu türü. Şuraya gelelim, Echeveria'nın bir alt türü olan neydi bu? Sanırım Asea Blanqi. Yani tam bunun türünü bulamadım ama müdavimi olanlar Echeveria'nın bilecektir arkadaşlar. Bu Echeveria türü de var bende. Şu var mesela, Furfurella dediğimiz Runyoni Echeveria. Çok güzel fırfırlı fırfırlı yaprakları vardır dostlarım. Bu da var bir tane pembe Echeveria. Bunun tam olarak adını Agavides miydi? Şimdi tam hatırlamıyorum dostlar. Bu da sivri sivri uçlu bir Echeveria. Şöyle bakın, çok güzel renkleniyor. Alt yaprakları farklı. Altları yaprağın, üstleri yeşil. Bu da Echeveria'nın bir alt türü dostlarım. İsmini şu anda tam hatırlamıyorum ama Echeveria. Şu da Echeveria'nın bir türü daha. Göbeğine sanırım güneş biraz zarar vermiş. Bakacağız gidişatına. Şöyle arkadaşlar, yine tekrar bir Echeveria'larımızı size çekeyim. Şu kola bakar mısınız? Perlemiz. Evet. Bu çok güzel renkli. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün size Echeveria ailesini tanıtmaya çalıştım. Bildiğim kadarıyla. Eğer yanlış telaffuz ettiysem yorumlarda beni doğrultabilirsiniz. Doğrusunu yazabilirsiniz. Kusura bakmayın, ben de isimlerini Latince tam olarak hepsini ezberleyemiyorum ama bildiğim kadarıyla bunlar Echeveria ailesi dostlarım. Şöyle bakın. Eğer bilgilerimi, videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Başka bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın dostlar.